Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün bayan örgülerinde kullanabileceğiniz uçuşan kelebekler modelinin nasıl yapıldığını birlikte göreceğiz. Model şu şekilde bir model 14 ilmekten oluşmakta. 14 ilmek ve katlar olarak hesaplayabilirsiniz. Ben şu şekilde örgümün her iki kenarında da yarım model kullandım. Zaten mecburen bir kenarında bu şekilde bir bütün bir yarım model denk gelmek zorunda. Her seferinde çünkü model bu şekilde kaydırılarak devam eden bir model. Angora bir iple çalıştım. Kısaca bilgi vermek istiyorum örgü hakkında. Şu şekilde iki kenarından da kesme işlemi yapılırken arada ilmek atılarak devam edilmekte. Sonra bu ilmekler toplanıp tekrar ilmek artırılarak devam edilmekte. Tek püf noktası dikkat etmeniz gereken arka yüzde de ilmek kesilişine devam edildiği için bir tek orası dikkat gerektirmekte. Onun dışında aslında kolay bir model, zevkli bir model. 3,5 numara şiş kullandım. Angora bir iple çalıştım. Şöyle modelimin arka yüzünü de göstereyim ben size. Bayan yeleklerinde lizöz, etol her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Gayet şık duracaktır. Özellikle çeyizlik örgülerinizle tavsiye ederim. Burası da modelimin arka yüzü. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben şu şekilde iki model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. Ön hazırlık olarak bir sıra haroşa ördüm ve bir sıra düz ördüm. Bu örgümün kıvrılmaması için benim yaptığım bir ön hazırlık. Bazı yeni örgüye başlayanlar soruyor haroşa ne demektir diye. Örgünün her iki yüzde de aynı şekilde örülmesine haroşa denilir. Düz ve ters örgüyle soranlar çok. Şöyle göstereyim ben size düz ve ters örgüyü. Bu şekilde arkadan aldığınız zaman buna düz örgü denilir. Bu şekilde ön yüzden ördüğünüz zaman da buna da ters örgü denilmektedir. Bunu da ön bilgi olarak vermek istedim. Çünkü ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak diye anlattığımız zaman örgüye yeni başlayanlar karıştırmakta. Şimdi ilmeklerimi şişime taktım. Örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra bir tane ilmeğimi örüyorum. 2 3 4 5. Kenar ilmeğimle birlikte 2 4 6 tane ilmeğimi örmüş oldum. Daha sonra gelen iki ilmeğimi çevirerek düz örüyorum. Düz örer gibi kesiyorum birlikte. Bunun amacı ilmeğimin bu tarafa yatması. Şu şekilde ilmeğimi şişime doluyorum ve diğer ilmeğime geçiyorum. Geliş yönünde düz örer gibi ikisini birlikte kesiyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane arada düz ilmek ördüm. Daha sonra tekrar devam ediyorum. İki ilmeğimi çevirerek birlikte düz örer gibi kesiyorum. Şişimi ipime doluyorum ve tekrar geliş yönünde bir ilmek düz örer gibi kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi ön yüzdeki sıramı tamamladım. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Bakın burası bir önceki sırada doladığım ilmeğim. Onun önündeki iki tane ilmeği kesmem lazım. Bunu keserken bu kesme yönünün şu şekilde düz çizgi şeklinde devam etmesi için ben bunu arka yüzde ikinci ilmeğin, şöyle ipimi ön tarafa alayım. İkinci ilmeğimden giriyorum. Arka yüzden iki ilmeğimi birlikte şu şekilde ipimi doluyorum ve ikisini birlikte kesiyorum. Tek belki zorlanabileceğiniz kısmı burası bence. Bir önceki sıradaki atladığım ilmeğimi diğer şişime alıyorum. İpimi de aynı şekilde şişimin üzerinden tekrar geçiriyorum ve iki ilmeğimi geliş yönünde ters örer gibi birlikte kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane ilmeğimi ters ördüm. Bir önceki sırada bakın atladığım ilmeğim, onun önündeki iki ilmeği kesiyorum. Bunun için şu şekilde ipimi ön tarafa alıyorum. Önce arkadaki ilmekten giriyorum. Şu şekilde öndeki ilmekten çıkıyorum. Ve ipimi şişime doluyorum. İkisini birlikte kesmiş oluyorum. Bir önceki sırada atladığım ilmeği şişime tekrar atlatıyorum. İpimi de üzerinden doluyorum ve iki ilmeğimi ters örer gibi birlikte kesiyorum. Kalan ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. Tekrar devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. 4 ve 5. ilmeğimi ikisini birlikte çevirerek kesiyorum. İlmeğim bu tarafa yattı.
Aynı şekilde bir önceki sıradaki atladığım ilmeklerimi şişime tekrar atlatıyorum. İpimi de şişimin üzerinden doluyorum. Ve geliş yönünde iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kesiyorum. Bakın bu şekilde örgümün son hali şekil aldı. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. 7 ve 8. ilmeğimi ikisini birlikte çevirerek düz örer gibi kestim. İlmeklerimi tekrar şişime aktardım. İpimi de tabi üzerinden doluyorum. Ve ipimi tekrar arkaya alarak iki ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. Kalan ilmeklerimi düz örerek sırama devam ediyorum. Şimdi bu şekilde örgümün her iki tarafından da ilmekleri keserek eksiltirken ortada da bu şekilde ilmeklerimi örmeden arada atlıyorum. Devam ediyorum arka yüzden. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane ilmeğimi ters ördüm. İpimi benden doğru tarafa alıyorum. Önce ikinci ilmekten arkadan giriyorum. Sonra birinci ilmeğe geçiyorum. Bakın bu şekilde. İpimi de şu şekilde dolayarak ikisini birlikte kesmiş oluyorum. İlmeklerimi şişime aktardım. İpimi tekrar üzerinden doladım. Arka yüzü örerken bu şekilde ters örerek kesiyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. İpimi tekrar benden doğru tarafa alıyorum. Bu şekilde burayı tekrar detaylı anlatmak istiyorum. Anlamayanlar olabilir. Şöyle çevireyim örgümü. Şöyle göstereyim. Önce arkadaki ilmekten giriyorum. Sonra öndeki ilmeğe geçiyorum. Ve ipimi geçirerek iki ilmeğimi birlikte kesmiş oluyorum. Tekrar ilmeklerimi atlattım. İpimi de üzerinden doladım. İki ilmeği ters örer gibi kestim. Kalan ilmeklerimi de ters örerek sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonra iki gelen ilmeğimi çevirerek birlikte düz örer gibi kesiyorum. İplerimi atlattığım iplerimi tekrar diğer şişime aktarıyorum. İpimi de aynı şekilde üzerinden geçiriyorum ve iki ilmeğimi düz örer gibi birlikte kesiyorum. 1, 2 tane ilmeğimi düz ördükten sonra tekrar bu taraftaki iki ilmeğimi çevirerek kesiyorum. İplerimi diğer şişime aktardım. İpimi de üzerinden atlattım ve geliş yönünde iki ilmeğimi düz örer gibi kestim. Kalan iki ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi burada ilk modelim tamamlandı. İkinci modelimin başlangıcına geçiyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Burası bakın ilmek atlattığım yere geldim. Burada keserek eksilttiğim ilmeklerimin yerine ilmek takıyorum. Şimdi parmağımı şu şekilde doluyorum ve bir tane ilmek takıyorum. Yukarıdan bastırıyorum ve şu şekilde bir tane tur atıyorum. Alttaki ipten şişime bir ilmek daha takıyorum. Yukarıdan bastırıyorum. Şu şekilde bir tur attırıyorum. Alttaki ipten bir tane daha ilmek takıyorum. Bu şekilde 4 tane ilmek takıyorum. 4 tane ilmek taktıktan sonra topladığım ilmeklerin altından girerek bir tane ilmek çekiyorum ve şişime takıyorum. Bu ilmeğimi düz örer gibi örüyorum. Tekrar aynı yerden bir tane daha ilmek çekiyorum. Şişime takıyorum ve bu ilmeğimi de düz örer gibi örüyorum. İlmeklerimi şu anda bırakıyorum. Modelimin yarı kısmı oluştu. Şimdi tekrar eksilen ilmeklerimin yerine aynı şekilde 4 tane ilmek takmam lazım. 1. Yukarıdan bastırıp çeviriyorum. Aşağı taraftan ilmeğimi takıyorum. 2, 3, bir tane daha takıyorum. 4 tane. Örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada kelebeğim oluştu. Şimdi aynı şekilde diğer modelimi yapıyorum. Yukarıdan bastırıp parmağımı çeviriyorum. Aşağıdaki ipi şişime takıyorum. 1. Aynı şekilde bir tane daha ilmek takıyorum. 2. Aynı şekilde bir tane daha ilmek takıyorum. 3. Aynı şekilde bir tane daha ilmek takıyorum. 4. 5. ilmeğimi toplamış olduğum ilmeklerin altından girerek bir tane ilmek çekiyorum. Şişime takıyorum ve bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. 6. ilmeğimi de aynı şekilde 5. ve 6. ilmeğimi topladığım ilmeklerin altından geçirdiğim ilmeğimi bu şekilde bir kere düz örerek tamamlamış oluyorum. Tekrar 4 tane ilmek takıyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane. Kalan ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi ilk kelebeklerimiz tamamlandı. Şu şekilde göstereyim. İlk kelebeğimiz bu kısmı tamamlandı. İkinci kelebekte de model yan tarafa kayarak devam edecek. Bu defa bu iki kelebeğin ortasındaki 4 tane ilmekten yeni bir model başlatıyoruz.
Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burası yarım model olacağı için bir kere ipimi doladım. Geliş yönünde iki tane ilmeğimi düz örer gibi kestim. Taktığım ilmeklere geldim. 1, 2, 3 ve 4 tane ördüm. Devam ediyorum. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane olan taktığım ilmeklerimin hepsini düz olarak ördüm. Bu ortada kalan 4 tane ilmeğimden yeni bir model başlatıyorum. Bunun için 2 tane ilmeğimi çevirerek düz örer gibi birlikte kestim. Bir kere ipimi şişime doladım ve devam ediyorum. 2 tane ilmeğimi geliş yönünde düz örer gibi tekrar kestim. Sonra taktığım ilmeklere geliyorum. Bunları da 10 tane düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Sonraki iki tane ilmeğimi çevirerek düz örer gibi kesiyorum ve ipimi şişime doluyorum. Kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oluyorum. Arka yüzden aynı ilk başlangıçtaki kelebek modelini yapar gibi devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada atladığım ilmeğimi tekrar atlattım. İpimi de tekrar şişimin üzerinden doladım. Geliş yönünde iki tane ilmeğimi ters örer gibi kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane ilmeğimi ördükten sonra şöyle söyleyeyim, bu atlattığım ilmeğin başındaki iki tane ilmeği örerken çevirerek kesiyoruz. Sonrasındaki gelen ilmeği ise geliş yönünde kesiyoruz. Bu şekilde başlangıçtaki şu kısmı düz bir görünüm alıyor. 8 tane ilmeğimi ördüm. Aynı şekilde arkadan girerek iki ilmeğimi birlikte kestim. Atlattığım ilmeğimi tekrar atlattım. İpimi de üzerinden doladım. Geliş yönünde iki ilmeğimi ters örer gibi kestim. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ilmeğimi ters örer gibi ördüm. Ve son iki ilmeğimi kesiyorum birlikte çevirerek. Tekrar atlattığım ilmeğimi şişime aktarıyorum. İpimi de üzerinden doluyorum. Kenar ilmeğimi ters örerek sıramı tamamlıyorum.
Şu an ilk başlangıçtaki işlemlerimizi tekrarlıyoruz. Tek farkı modeli kaydırıyoruz. Atladığım ilmekleri tekrar şişime aktardım. Üzerinden de ipimi doladım. Geliş yönünde iki ilmeğimi düz örer gibi kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi tekrar düz ördüm. Kesme yerine geldim. İlk başlangıçtaki kesme işlemi yaparken çevirerek kesiyorum ki ilmeğim bu tarafa yatsın. Tekrar ilmeklerimi örmeden atlattım. İpimi de üzerinden doladım. İki ilmeğimi düz örer gibi geliş yönünde kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi düz ördüm. Geliş yönünde değil, çevirerek kestim. Atladığımız ilmekten öncesini çevirerek kesiyoruz. Sonrasını geliş yönünde kesiyoruz. Ve ilmeğimi tekrar örmeden atlattım. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden tekrar aldım. İlmeklerimi de aynı şekilde örmeden atlattım. İpimin üzerinden doladım. Geliş yönünde iki ilmeğimi ters örer gibi kestim. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Sonraki iki ilmeğimi birlikte çevirerek kestim. Aynı şekilde ilmeklerimi örmeden atladım. İpimin üzerinden doladım. 2 ilmeğimi ters örer gibi kestim. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi çevirerek birlikte kestim. Tekrar ilmeklerimi örmeden atladım ve bir tane ters ördüm. Bu kısımlar ilk başlangıçtaki kısımların aynısı olduğu için biraz daha hızlı geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi tekrar atladım. İpimi üzerinden doladım. Bir ilmek düz örer gibi kestim. 1, 2, 2 tane ilmeğimi düz ördükten sonra son 2 tane ilmeğimi çevirerek birlikte kestim. İlmeklerimi tekrar örmeden atladım. İpimi de üzerinden doladım. Bir tane ilmeğimi düz kestim. 2 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonra 2 ilmeğimi çevirerek kestim. Buradaki ilmeklerimi tekrar örmeden atlattım. İpimin üzerinden doladım ve bir tane düz ilmekle sıramı tamamladım. Bundan sonrası ilk başlangıçtaki gibi tekrar ilmek artırmak olacak. Bu sırayı da göstererek modelimi tamamlamak istiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bunu çevirerek aldım şimdi.
Evet, şimdi bu atladığım ilmekleri bir kere altından şu şekilde doladım. Çıkarttığım ilmeğimi düz olarak ördüm ve bıraktım. Burası yarım model olduğu için içerisinden bir tane ilmek ördüm. 1, 2, 3 ve 4 tane ilmek artırdım. Örmeye devam ediyorum. Burası bakın yarım model olduğu için yarısını uyguladım modelin. 2, 3, 4 tane tersimi ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi taktım. 5. ilmeği topladığım ilmeğin altından çıkartıp şişime takıyorum ve düz olarak örüyorum. 6. ilmeğimi de aynı şekilde düz olarak örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar 4 tane ilmek takıyorum. 2, 3 ve 4. Örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 4 tane ilmek takıyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane. Daha sonra topladığım ilmeklerin altından giriyorum ve çektiğim ilmeğimi şişime takarak bir tane düz olarak örüyorum ve ilmeklerimi serbest bırakıyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Başlangıçta ve bitiş kısmında bu şekilde yarım modelim oluştu. Diğer taraflarımda modelim bütün olarak devam etmekte. Her türlü kalınlıkta iple yapabileceğiniz bir model oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.